Kaç tane böyle umem vardır mesela? on bir yerde umem kelimesi geçmiş çoğul olarak ümmetler. İlki En'am otuz sekizde bizim baktığımız bir ayet bu. Diğeri En'am kırk ikide elimizdeki ayet. Araf suresi قَالَتْ خُلُوا ف۪ي اُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ فِي النَّارِ. Cinlerden, insanlardan sizden önce giren ümmetler gibi üm, cehenneme giriniz ifadesinde var. كُلَّمَا دَخَلَتْ اُمَّةٌ, her ümmet girdikçe cehenneme lanet uhtaha, diğerine lanet etti diyor Allah Azze ve Celle. Ümmet ümmet cehenneme girişten bahsediyor. Hud suresi Allah Azze ve Celle Nuh'a seslendiği ayette gemisinin artık karaya inmesi ni konu ettiği yerde esenlikle biselamin minna ve berekatin aleyke, senin üzerine ve ala umemin men ma'ak, ve seninle birlikte ümmetlere ve umemun senumetti'uhum, ve diğer ümmetlere ki onlara biz bir miktar zaman yaşatacağız, metalandıracağız onları. ثُمَّ يَمَسُّهُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ, sonra bizden onlara elim bir azap değecek diye Hazreti Nuh'a, beraberindeki ümmetlere, muhtemelen o canlılara ve sonraki ümmetlere, bizlere uzanan ümmetlere. Hud kırk sekizde var bu. Ra'd suresi كَذَٰلِكَ أَرْسَلْنَاكَ فِي اُمَّةٍ, seni de bir ümmet içerisinde gönderdik. Resul ümmet ilişkisi dikkat çekiyor burada. Seni de bir ümmet içerisinde gönderdik. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهَا اُمَمٌ, öncesinde ümmetlerin geçtiği ki o her bir ümmete de Allah Azze ve Celle Resul göndermiş. Nahl suresi Tallahi lekad erselna ila umem min kablik, senden önce ümmetlere Allah'a andolsun ki gönderdik. Fezeyyene lehumu'ş-şeytanu a'malehum, ancak şeytan onlara amellerini süslü gösterdi ifadesi bu bizim okuduğumuz ayete de benziyor. Nahl suresi altmış üçüncü ayet. Ankebut suresi ve in tukezzibu, eğer siz yalanlarsanız fakat kezzebe umemun min kablikum, sizden önce de ümmetler yalanladı. Dolayısıyla biz bir ümmetiz ve Allah Azze ve Celle bizi diğerleriyle mukayese ettiğinde onlara ümmetler diyor. Onların her biri de birer ümmet ve kendilerine Allah Azze ve Celle'nin birer Resul gönderdiği ümmetler. Zira her ümmet için bir Resul. لِكُلِّ ummetin Resul. Ankebut suresi on sekizinci ayet. Fatır suresi kırk ikinci ayette Onlar Allah'a kasemle yemin ettiler ki kendilerine bir nezir gönderecek olursa onlar ümmetler içerisinde لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ إِحْدَى الْاُمَمِ, ümmetler içerisinde en hidayet dolu ümmet olacaklar diye, ah bize Resul gelse diyen kişilerin o dönem itibariyle bu Arapların yani فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذ۪يرٌ, Allah onlara nezir gönderince مَا زَادَهُمْ اِلَّا نُفُورًا, bu onların ancak ziyankarlığını, kaçkınlığını, ifra, inatkar, inat, inatkarlığını artırdı. Fussilet suresi yirmi beşinci ayette وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ, kendilerinden önceki ümmetler olduğu gibi onlar üzerine de sözümüz hak oldu diyor Allah Azze ve Celle. Deminki ayeti hatırlatıyor bana. Yani Allah Azze ve Celle'nin azap sözü. Ahkaf suresi اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ حَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ benzer bir ayet. Yine kendilerinden önceki cinlerden ve insanlardan ümmetler ifadesi bu ayette de aynen var.